Türkiye A Milli Futbol Takımımız bu akşam saat 21.45'te İçimizden geçmesin de adam. <laughs> Türkiye A Milli Futbol Takımımız Konya'da Letonya'yı ağırlıyor. Bizler de maçın atmosferini sizlere aktarıyoruz. Canlı, canlı gireceğiz. Ne kadar kaldı? 8, tamam. Kontv ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Konya'da çok özel bir organizasyon var. Biliyorsunuz A Milli Futbol Takımımız kendi evinde, artık Konya'ya biz evinde diyoruz. Çünkü Konya'da gerçekten çok güzel maçlara imza attı. Çok güzel başarılara imza attı. Bugün de 21.45'te Letonya'yı ağırlayacak. Tabii ki bizler bu yayını sizlere stadyumu göstererek yapmak isterdik ama stadyumun biraz daha içine kaçmak zorunda kaldık. Çünkü biliyorsunuz ıslak sokaklar mevsimindeyiz artık. Yağmur da gerçekten etkisini fena halde artırdı. Bizler de korunmak için, en azından ekipmanlarımızı korumak için kenara geldik. Evet, maç 21.45'te başlayacak. İfade ettiğimiz gibi gerçekten kritik bir karşılaşma olacak. Çünkü milli takımımız bugün galip gelmesi durumunda adını artık Avrupa Şampiyonası'na direkt olarak yazdıracak. Biletini almış olacak tabiri caizse, böyle bir ifade kullanalım. Tabii kazanamaması durumunda diğer maçların sonucuna göre de değişiyor. Ama gönlümüz Konya'dan galibiyetle milli takımımızı uğurlamaktan yana olacak. Hemen yanımızda Konya'nın Sesi gazetesi spor müdürü Halil Yılmazer var.
Sen de başta girişte söyledin aslında burası milli takımın evi diye. Bugünkü karşılaşmayla beraber 9. kez ev sahipliğini yapacağız milli takıma ve aslında bugünün şöyle de bir anlam ve önemi var. 13 Ekim 2015'te burada Türkiye-İzlanda maçı vardı ve Selçuk 89. dakikada o frikiki ağlara göndermişti ve Türkiye Euro 2016'ya katılma hakkı kazanmıştı. Bugün de yine kazanması halinde Euro 2024'e katılım hakkı kazanacak. O gün bizim galip gelmemiz yetmiyordu. Bununla beraber 4 tane de olayın gerçekleşmesi gerekiyordu. İşte Ukrayna'nın kazanması, Slovakya'nın kaybetmesi falan diye böyle bir matematik vardı. Bugün bize 1-0'da yetiyor, 2-0'da yetiyor, 3-0'da yetiyor. Letonya'da Ermenistan'ı yendi. Aslında buraya da bir Türk halkının sempatisini kazanarak geldiler. Niye? Çünkü Türkiye'nin işini biraz kolaylaştırdılar. Ama bizim ayarımızda bir takım asla değil. Ben bugün Konya'dan yine böyle güzel futbolla ve birden fazla farkla Letonya'yı mağlup edip Konya'dan A milli takımı Almanya'ya uğurlayacağımızı düşünüyorum açıkçası.
Yeneceğimizi düşünüyorum. Her şey güzel olacak. Milli takıma güveniyoruz, hepsine güveniyoruz. Sonuna kadar arkasındayız.
Heyecanlıyız. Kazanacağız inşallah.
İnşallah kazanırız. Heyecanlıyım. <laughs> Bilmiyorum.
Seviyor musun milli takımı?
Evet, seviyorum.
En çok hangi oyuncuyu seviyorsun?
En çok Abdülkerim veya Abdülkerim Bardakçı veya Kerem Aktürkoğlu. <laughs>
Abdülkerim Konyalı olduğu için mi?
Ya evet, biraz öyle.
Milli maç güzel. İnşallah kazanırız.
En sevdiğin oyuncu kim?
Hakan.
Neden Hakan? Neden seviyorsun onu?
Yani İtalya'da oynuyor, büyük büyük oynuyor. Kaptanımız.
İnşallah akşam ülkemizin başarılı olmasını bekliyorum. 2-1 yeneceğimizi düşünüyorum. Mersin'den geldik. İnşallah galip geliriz. Ve Euro 2024. Evet, kolumu geçen hafta halı saha maçında kırdım. Ama kırdığım halde geldim. İnşallah dediğim gibi kazanıp Avrupa'ya gideriz diye bekliyorum.
Sizden devam edelim. Neler söyleyeceksiniz?
Heyecanlıyız. Yine milli takım için Eskişehir'den sonra Konya'ya da geldim. Umarım 3-1 maç skoru belirtiyorum. 3-1 yeneceğimizi düşünüyorum.
Abi inşallah yeneriz. Sonuç 3-0 ya da 5-0 olması önemli değil. Yeter ki dostluk olsun.
Milli takım yine evinde. Bugün inşallah çok güzel bir ev sahipliği yapacağız. Ben de 3-0 yeneceğimizi iddia ediyorum. İnşallah güzel bir galibiyet alırız.
Şu an çok yoğunuz. Milli maçın yoğunluğunda şu an biz de mağazada olmak üzere hem dışarıda olmak üzere bu hava şartlarına rağmen çok yoğunuz, çok heyecanlıyız. Umarım inşallah Avrupa'yı da görürüz. Milli takımımızı zevkle bekliyoruz. Her zaman tüm Türkiye olarak destekçisiyiz. Bu kadar. <laughs>
Konya Spor olarak da siz de yerinizi aldınız otobüste de.
Evet, hem otobüste dışarıda olsun hem mağazamızda olsun yoğunluğun konuşamıyorum şu an.
Vallahi millet maçı iyi seviyor.
Kazanacak mıyız bugün?
Kazanacağız.
İnşallah galibiyetle ayrılıp Euro 2024'e katılacağız. Konya'nın uğur getireceğine inanıyoruz. Çok güzel bir maç olacak inşallah. Bu kadar.
En beğendiğin oyuncu kim milli takımda?
Kadıoğlu, Ferdi Kadıoğlu.
3 puanla ayrılacağımızı düşünüyorum. Letonya grubun sonuncusu. Bu maçı alıp çıkmayı garantileyeceğiz. Konya'mız her zaman uğurlu gelmiştir. Yine uğurlu olacağız inşallah.
Rehavete kapılır mı takım Letonya son sırada?
Yok, katılmaz. Kapılmaz. Yeni hoca değişikliğiyle takım iyi gidiyor. Daha iyi olacak inşallah.
Abi Kütahya'dan geldik. 3-1 alacağız Allah'ın izniyle. Bu maç bizim.
Vallahi hocam 3-1. Zaten 3 hepimiz konuştuk. 3-1'deyiz biz. Net totem yaptık. Alacağız. Alacağız.
Bence 3-0. <laughs> Alacağız. Tabii de galip.
Galip 2-0 diyorum.
Ben de 3-1 diyorum. İnşallah 3-1 yeneceğiz bu maçı. Sonuna kadar güveniyoruz Türkiye'ye.
Bu bütün ekip Kütahya'dan geldi değil mi? Maç için sadece.
Konyalıyız ama zaten Kütahya'da yaşıyoruz ama. Maç için Kütahya'dan geldik.
Kütahya.
Kütahya.
Geneli Kütahya'dan.
Aynen.
Çok mutluyuz. İsviçre'den geliyoruz. Maç için geldik. Aynı zamanda memleketimizde bulunmaktan çok mutluyuz. Bugün inşallah maçı alıp Avrupa Şampiyonası biletini cebimize alıp katılırız biz de.
Vallahi 2-0 yeneriz bu maçı. Başka bir şey de demeyeceğim.
Milli takımımıza başarılar diliyorum.
Takımımızı desteklemeye geldik.
Vallahi inşallah kazanırız. İlk maç tecrübem olacak benim de. Milli takımımıza başarılar diliyorum. 3-0 alacağız diye umut ediyorum.
Nereden geldiniz?
Isparta.
Maç için geldiniz.
Evet. Hayır, burada öğrenciyim.
Bu şeye döndü sevgili izleyenler. Nerelisin sorusuna sonra Kastamonu deyip de Kastamonu'nun nesi meşhur? Rizeliyim.
Rizeliyim.
Rize'nin neresinden?
Çayeli.
Çayeli. Çayeli bize anlat bakalım. Çay nasıl bir yerdir?
Kastamonu.
He?
Kastamonu.
Evet, şöyle, aynen böyle ben Rizeliyim moduna döndü. Teşekkür ediyorum.
Rize'yi kalsın.
Ben bunları çok büyük ihtimalle spor gündemi değil ama YouTube'da değerlendireceğim <laughs> kardeşim, onu söyleyeyim yani.
YouTube hesabını versene abi.
Tamam. Kral gel gel YouTube hesabını vereyim <laughs> anca orada görürsün çünkü. Evet, karşılaşmanın başlamasına çok az bir zaman dilimi kaldı. Bozkır'dan misafirlerimiz de var. Neler söyleyeceksiniz, nasıl bir maç bizi bekliyor?
Valla biz 120 kilometre yoldan geldik, inançla geldik ve kesinlikle o maçı alacağımızı düşünerek geldik. Biz Avrupa Şampiyonası'na girdik ama esas o kupa Türkiye'ye gelecek diye düşünüyorum. Avrupa Şampiyonası'na girmeyi boş verdik artık. Girdik. O kupa, Avrupa Kupası elbette Türkiye'ye gelecek. Ben göremezsem yeğenlerim görecek. O kupa Türkiye'ye gelecek inşallah, yeneceğiz. Evlatlar, yeğenler hepimiz ayrıca bu arkadaş, bu da bizden sayılır artık. Burada tanıştık. İnşallah yeneceğiz. Bir olsun bizim olsun.
İnşallah. Sizin skor tahmininiz ne?
3-0 Türkiye alacağını düşünüyorum. Ben de Şanlıurfa'dan geliyorum.
Maşallah.
İnşallah. Aynen.
Maçtan sonra döneceksiniz.
Döneceğim.
Çok uzak değil mi?
Uzak ama Türkiye için.
Milli sevda.
Milli sevdamız.
En az 3-1 diye tahmin ediyorum. İnşallah da 3-1 falan alırız diye düşünüyorum.
2-0.
3-0 diye bir skor düşünüyorum. Golleri de Abdülkerim'den, İsmail Yüksek'ten ve Barış Alper Yılmaz'dan bekliyorum.
2-0. İnşallah Türkiye alacak büyük ihtimal.
Bozkır'dan dünyaya selam. Bravo. Konya'dan Bozkır'dan.
Türkiye! Türkiye! Konya'mızda böyle bir güzel maçın olması için Hırvatistan maçından sonra heyecanlıyız. Almamız gereken bir maç. Bir kulağımızda Galler'de olacak. İnşallah 1-0 olsun bizim olsun Hasan'cığım. Biz yurt dışından geldik. Tatil amaçlı oldu. Maça da denk geldik. Güzel oldu, iyi oldu. Son 3-4 günümüz milli takımımızı yalnız bırakmıyoruz. İnşallah galibiyetle ayrılacağız ve Almanya'ya hep beraber ülke olarak, zaten Almanya ayrı bir ülkemiz var orada da diyebiliriz. İnşallah Avrupa biletini alacağız.
Kontv Spor Bülteni'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Konya Stadyumunda canlı yayındayız. Çünkü ülkemiz için de şehrimiz için de çok önemli bir gündeyiz. A Milli Futbol Takımımız, Türkiye A Milli Futbol Takımımız evinde Letonya'yı ağırlıyor. Buradan alınacak bir galibiyet diğer Galler maçının sonucuna göre de değişecek ama biz buradan galibiyetle ayrılmak istiyoruz. Türkiye'mize Euro 2024 Avrupa Şampiyonası'nın biletini kazandıracak.
Yanımızda Kontv Genel Yayın Yönetmenimiz Yaşar Toy var. Sayın Yaşar Bey, zorlu bir karşılaşma, bir o kadar da anlamlı bir karşılaşma Konya için. Neler söyleyeceksiniz maç öncesi?
Milli takıma Konya'ya hoş geldiniz diyelim. Yuvanıza hoş geldiniz. Tabii Konya'da milli heyecan bir başka yaşanıyor. Bugün sportif anlamda da etkinliklerle başladı zaten şehir güne. Hem yarım maraton hem de bugünkü milli maç ve özellikle dün biliyorsun Kılıç Arslan Meydanı'na kurulan etkinlik alanı. Konya iki gündür, özellikle son iki gündür bu havayı iyiden iyiye soluyor. Bir saat kaldı, heyecan dorukta ve akın akın insanlar stadyuma gelmeye devam ediyorlar. Bu heyecana ev sahipliği yapan Konya'ya da çok çok teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ederiz Sayın Yaşar Toy. Evet, Konya'da ifade ettiğimiz gibi çok güzel bir organizasyon var. Dileriz maç sonunda güzel bir galibiyet havasıyla tekrar sizlerle buluşmak arzusu ve ümidiyle en büyük servet, sağlık ve mutluluk sizlerin olsun. Hoşçakalın. Herkese mutlu geceler dileyelim. Konya Stadyumu'ndan bir kez daha birlikteyiz. A Milli Futbol takımımızı, Türkiye A Milli Futbol takımımızı 2024 Avrupa Şampiyonası'na Almanya'ya 4-0'lık skorla güzel bir galibiyetle gönderdik.
Öldük öldük dirildik bir ara yalnız 1-0 iken. Tebrik ediyoruz A Milli Futbol takımımızı. Milli gurur Konya'da yaşandı. Konya layıkıyla bir ev sahipliği yaptı. Tüm hemşehrilerimize, uzaktan yakından maça gelen kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Bundan sonraki süreç hayırlı olsun diyorum.
İnşallah diyelim Sayın Yaşar Toy, teşekkür ederiz.
Eyvallah, eyvallah. Ben teşekkür ederim.
Evet,
Sevgili Fatih TRT yorumcumuz Fatih Bey.
evet.
Fatih Bey.
Fatih Bey'e uzatalım TRT yorumcularımızdan. Evet. <laughs> Evet, misafirden devam edelim. Zor bir karşılaşma oldu.
Ben başkanımın yanına geleyim.
Tabii tabii, nasıl isterseniz.
Abi,
Evet, zor bir karşılaşma oldu. Neler söyleyeceksiniz maç sonu?
öncelikle Konya şehrini canı gönülden kutluyorum. Konya milli takıma uğurlu geliyor. Konya'nın misafirperverliği, sıcakkanlılığı, kardeşliği, o duygusu, manevi atmosferi, adına ne derseniz deyin, kabul edelim. Milli maçlar ayrı yansıyor. Değil mi başkanım?
Tabii.
Yani ne zaman geldiysek şurada milli maç, daha dün gibi. Yıllar bizden götürüyor ama Konya'dan bir şey götürmüyor. Selçuk'un attığı golde de tribündeydik beraber. 8 yıl önceydi başkanım. Tam 8 sene önce 2016'ya giderken tabii Einstein bile hesaplama yapamaz.
89'da.
Normalde 7 bilinmeyen denklem gibiydi. Girdi vesaire, Avrupa Şampiyonası'na gittik. Sonu pek hayırlı olmamıştı ama tekrar Konya, tekrar yine muhteşem bir atmosfer. Yine şehrin kenetlenmesi, yine coşku, dualar, destek, her şey var. Gerçekten o Konya'nın sinerjisiyle beraber, bu atmosferiyle beraber milli takım bu kaotik yapının içinden çıktı ve Almanya'da en önemlisi Türklerin 3. vatanı diyorum ben artık. Evet. Çünkü ben de bir gurbetçi çocuğuyum. Benim ailemde babam 20 yıl çalıştı Almanya'da. Ben gitmedim yani sonra gazeteci olduktan sonra gittim de ailemin bir kısmı hala Almanya'da. Almanya bizim artık Orta Asya, Anadolu ve Almanya 3. vatanımız oldu. Şimdi Türk ay yıldızımız bayrağı oraya taşıyacak mıyız başkanım?
Aynen.
Taşıyacağız. Çok güzel, harika bir şekilde orada temsil edeceğiz. Sadece Almanya değil. Avrupa'daki işte totalde herhalde bir 7-8 milyon Türk var oralarda. Rakamlar her ne kadar vatandaşlıklar dönse de o yüzden Almanya bekle bizi Avrupa diyoruz. Bekle bizi Almanya diyoruz. Konya'dan bu yükselen Duygunun, mutluluğun bütün Türkiye'ye bir tebessüm olmasını, hatta dünyaya tebessüm getirmesini istiyoruz. Çünkü mazlum her yerde mazlum. Mazlumların yüzünü güldürecek her türlü bir yükseliş, bir moral bizim için kıymetlidir. O yüzden Konya'dan yükselen bu ay yıldızın yükselişi de eminim ki dünyada yaşayan bütün mazlumların kulağına bir tebessüm gibi ulaşacaktır. Futbolun dışına çıkmak istemem ama böyle de bir gerçeklik var. Benim söyleyeceklerim bunlar. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Fatih Bey. Yani cümlelerinizin sonunda da çok duygulandırdınız bizleri. Tekrardan teşekkür ederiz sizlere. Evet.
Müsaade var mı başkanım? Ben içeriye de geçeceğim.
Tabii sen yorgunsun, yorgunsun.
Yayınlar var.
Sen de TRT'ye katılacaksın.
Evet başkanım.
Evet. Türkiye Spor Yazarlar Derneği Konya Şube Başkanımız Sayın Murat Dönmez bizlerle birlikte. Sayın Başkanım, güzel bir karşılaşmayı geride bıraktık. Neler söyleyeceksiniz?
Aslında sevgili Yaşar Toy ve sevgili Fatih Doğan'ın söylediklerinin arkasından bizim de çok fazla söyleyecek bir şeyimiz yok. Ancak şunu belirtmekte fayda var. Federasyon tam zamanında hoca değişikliğine giderek bir kan değişikliği yapması milli takım işte hem Hırvatistan maçında hem bu maçta gördük. Az önce Fatih de söyledi. Yani zaman zaman sıkıntılı anlar yaşadığımız dönemler oldu ama Hırvatistan maçının galibiyetinin anlamının olması için de bu maçtan da mutlaka galip gelmemiz gerekiyordu ki öyle de oldu. Önemli olan şuydu, 2023 Dünya Spor Başkenti olan Konya'da son anda da olsa Konya'ya milli maç verilmesini sağlayan A'dan Z'ye kimse, herkese buradan teşekkür ediyorum. Bir de biraz serin bir sonbahar akşamında ki gün içerisinde çok yoğun yağmur yağmasına rağmen yaklaşık 40 binden fazla taraftarın buraya gelip takımlarını gönülden desteklemesi, 90 dakika boyunca hiç durmadan tezahüratta bulunması hem milli takıma hem Konya'ya hem ülkemize çok iyi yakıştı. Umut ediyorum ki Almanya'da da bu oyunun devamı ve daha üstüne konularak yeni hocayla beraber devam edeceğine inanıyorum. Bu galibiyet umarım ki tüm 80 milyonu en azından biraz rahatlatmıştır. Başarılar diliyorum milli takımımıza, gönülden tebrik ediyorum.
Sayın Başkanım, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, Yeni Haber Gazetesi imtiyaz sahibi Lokman Koyuncuoğlu bizlerle birlikte. Lokman Bey, yine ifade ettiğim gibi zorlu bir karşılaşmaydı, kritik bir karşılaşmaydı. 4-0'lık bir skorla galip geldi takım ve artık Avrupa Şampiyonası'nda 2024'te neler söyleyeceksiniz maç sonu?
Öncelikle şöyle bir paylaşım yaptık. Konya müthiş, takım harika, taraftar da mükemmel. Gerçekten maçın başından sonuna kadar takıma sahip çıkan bir taraftar vardı. Konya milli takımın evi. Aslında buradan başlamak lazım. Yaptıkları tezahüratta da hem milli değerlerimizle ilgili Marşlar söylediler hem de ciddi bir İsrail protestosu da vardı. Bu maçlarda bunun yapılmış olması da içinde bulunduğumuz günlerle alakalı önemli. Yani değerlerine sahip bir kitlemiz var. Öncelikle bununla başlamak lazım. Maçla ilgili de gerçekten hoca değişikliği takıma ciddi bir enerji vermiş. Hem atılan gollerden sonra görüyorsunuz hem de maçın başından sonuna kadar kenarda ne oluyor ne bitiyor diye takip eden oyunculardan fark ediyorsunuz. Bence Almanya'da da iyi sonuçlar alabilecek bir jenerasyon kurulmuş. Yani çok uzatmayalım. Teknik olarak söyleyecek çok şey var belki ama maçın başından sonuna kadar biz bu maçı alırız dedik. Mutluluk duyuyoruz, tebrik ediyoruz. Yolumuz açık olsun diyoruz.
Teşekkür ederim. Bizler sizlere hayırlı akşamlar diliyoruz. Evet, Anadolu Bugün Gazetesi Spor Müdürü Sayın Fatih Şeker bizlerle birlikte. Fatih Şeker, zorlu bir karşılaşma tribünde de beraberdik ama <laughs> neler söyleyeceksin?
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum Hasan. Canlı yayın çok güzel bir ortam. Ben önce milli coşkunun olmasından konuşmak istiyorum. Maç öncesinde taraftarımız inanılmaz milli takımımızı karşıladı. 90 dakika boyunca inanılmaz destek vardı. Ben bu tribünleri böyle dolu şekilde görmeyi gerçekten çok özledim. Bu stadyumun bu şekilde hem Konyaspor maçlarında hem milli maçlarda bu şekilde olması gerekiyor. Ben öncelikle yaşadığım gururu söylemek istiyorum. 90 dakika boyunca Konya taraftarının buranın Konya'nın milli takımın evi olduğunu bir kez daha gösterdi. Bu şekilde çok büyük gurur duydum. Saha içine gelecek olursak 4-0 saha içinde ne konuşulabilir? 58 ile 82. dakika arasında biraz korku yaşadık. Orada Uğurcan'ın kurtardığı çok net bir pozisyon, direkten dönen bir pozisyon oldu ama milli takım 4-0 kazanarak çok rahat bir şekilde Almanya'ya gidiyor. İyi bir jenerasyonumuz var. Ben Almanya'da da önemli işler yapacağımızı düşünüyorum. Hoca değişikliğinin nasıl olumlu yansıdığını burada görüyoruz. Montella yönetiminde iki maçta 5 gol atıp hiç gol yemedik. Burada hoca değişikliğinin olumlu yansımalarını burada görüyoruz. İsrail'e karşı yapılan tezahüratlara da bunun altını çizmemiz gerekiyor. Filistin'e burada da destek verdik. Duyarlı taraftarlarımıza ben teşekkür ediyorum.
Neler söyleyeceksin?
Abi valla bugünkü maç güzel bitti. Yani aslında şöyle gerçekleşti. Burada Konya buradan çıkış yok gibisinden yani. Uğurcan da güzeldi.
Kurtarışlarını beğendin yani.
Çok beğendim.
Peki, teşekkür ediyoruz sana da.
Hasan, genç taraftarlarımız da gelecek.
Evet.
İki kelime. Gelin gençler sizler de. Abi al bayrağı gel. Bugün Konya gerçekten üzerine düşeni fazlasıyla yaptı Hasan. Yarın spor gündeminde de detayları da vereceğiz. Muhteşemdi. Taraftarın desteğiyle önce 2016 sonrasında da 2024 için milli takımımızı buradan gönderiyoruz. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Sen de çok çaba harcadın. O yüzden ben çok fazla konuşmayayım. Taraftarlarımıza sözü bırakacağız. Tabii milli takımımızı, Ay Yıldızları gururumuzu buradan galibiyetle uğurlarken Konya'mızın milli takımı, Konyaspor'umuzu içinde Pendik heyecanı şimdiden sardı hepimizi. Cumartesi saat 16'da bütün taraftarlarımızı da yine stadyuma bekliyoruz. Bugün tıklım tıklımdı.
Belki aynı sayı olmasa da bir 10 bine de razıyım ben. O yüzden emin.
Ben de öyle abi.
Gençler buyurun. Siz de fikirlerinizi ifade edin.
Evet, Kontv Spor Müdürümüz Mustafa Durmuş'a da teşekkür ediyoruz. Evet, neler söylersin?
Abi öncelikle merhaba, iyi akşamlar. Abi özlemişiz ya. Yani milli maçlarda bu şekilde duyguyu, şeyi, Konya'yı da biliyorsunuz. Konya gerçekten çok güzel ev sahipliği yapıyor. İstanbul, Eskişehir yine öyle ama Konya ayrı bir atmosferiye sahip abi. Ben gerçekten çok mutluyum ülkemiz adına. Bugün çok güzel bir maç oldu. Oyuncularımızı da tebrik ediyorum. Ben buradan Fatih Başkanımıza da bilet fiyatlarının biraz düşürülmesini ve taraftarın yine aynı Türkiye maçındaki gibi birbirleriyle kilitlenmesini istiyorum.
Konya bize çok uğurlu geliyor. Biz de Konyalılar olarak gerçekten çok özlemişiz. Buradan Sayın Başkan Mehmet Büyükekşi'ye sesleniyoruz. Artık Konya Türkiye milli takımın evi olarak sabitlenmeli diye düşünüyoruz.
Bu bayrak çok değerli bizim için. Konya'yı en iyi şekilde temsil ettiğime inanıyorum. Elimizden gelen bütün çabayı gösterdik. Milli takımı kutluyorum.
Ben Cenk'i tebrik etmek istiyorum. Girdiğinde çok iyi bir başarı yaptı ve oyunu değiştirdi bence. İyi bir maçtı. 4-0 mağlup ettik Letonya'yı. İyiydi.
Teşekkür ederim sizlere. Evet, yayınımızın sonuna geliyoruz. Son kez maçlardan notları sizlere aktaracağım. Sonrasında yayınımızı noktalayacağız. Türkiye'mizi 2024 Avrupa Şampiyonası'na Almanya'ya 4-0'lık skorla gönderiyoruz. 20. dakikada Barış Alper'in ceza sahası içerisinde gönderdiği bir top vardı. Hakan'a geldi o top. İyi bir vuruş çıkardı ama kaleciden döndü. Yunus Akgün sert bir vuruşla topu ağlara gönderdi daha sonrasında. Ama bu gol VAR kontrolünden sonra offside gerekçesiyle iptal edildi. 24. dakikada Kerem Aktürkoğlu ortaladı. Savunma istediği gibi uzaklaştırmadı. Yine Yunus Akgün şutunu çekti ama az farkla dışarıya çıktı. 35. dakikada Hakan Çalhanoğlu'nun kullandığı köşe vuruşunda Abdülkerim Bardakçı Konyalı bir isim kafa vuruşunu gerçekleştirdi. Şık bir kafa vuruşuydu ama üst direkten geri geldi oyun alanı içerisine. 44. dakikada Yunus Akgün'ün pasında topla buluşan Kerem Aktürkoğlu şutunu çekti ama o da çıkardı. İlk yarı bu şekilde sona erdi. Maçın ikinci yarısı Türkiye'miz adına hızlı başladı. 57. dakikada sol kanattan gelişen atakta Cenk getirdi. Yunus Akgün topu ağlara gönderdi. Skoru 1-0'a getirdi. 61'de Letonya çok iyi geldi. İyi bir köşe vuruşu kullanıldı ve beraberliğe çok yaklaştı. Onların da topu direkten döndü. 66'da Letonya yine tehlikeli. Uğurcan'ın net bir kurtarışı var. Ona imza atalım. Özellikle belirtelim ve başarısını da altına imza atalım. Uğurcan'ı gerçekten tebrik ediyoruz. Çünkü maçın kırılma anlarından birisiydi. Zira baktığımız zaman da zaten o pozisyondan sonra bizim gol atakları daha sıklaştı ve goller gelmeye başladı. 75'te Cenk Tosun'un getirdiği bir şutu Hakan Çalhanoğlu'nun sert şutu yine dışarıya çıkıyor. 77'de Roberts'ın ortasına Janis'in kafa vuruşu direkten dönüyor. 82'de Samet Akaydın'ın ortasına Cenk Tosun topu ağlara gönderdi. Skor 2-0. 86'da Yusuf Sarı'nın pasında Kerem Aktürkoğlu skoru 3-0'a getiriyor. 90'da da İsmail Yüksek'in pasında Cenk Tosun skoru 4-0'a getiriyor. Efendim yayınımızın sonuna geldik. En büyük servet sağlık ve mutluluk sizlerin olsun.
Ya biz bu anı gerçekten çok uzun süredir hayal ediyorduk. İlk maçtan itibaren kenetlendik. İyi de bir eleme dönemi oynadığımızı düşünüyorum. Sizin de dediğiniz gibi bir maç kalmasına rağmen Avrupa Şampiyonası'na gitmesi garantiledik. Gerçekten çok mutluyuz. Bugün her şey çok güzel geçti. Hırvatistan maçı keza öyle. İki maçta 6 puan aldık. Bizim için çok önemliydi. Bütün takım arkadaşlarımı kutluyorum. Herkes gerçekten canlı gönülden oynadı. Konya halkına çok teşekkür etmek istiyorum. Konya'daki maçlar apayrı oluyor. Buradaki taraftarlar gerçekten çok iyi. Yani dünyanın en mutlu insanı biziz herhalde. Çünkü Almanya'da olmanın tabii ayrı bir sevinci var. Çünkü orada gerçekten çok gurbetçiler yaşıyor. Ben de orada doğdum, büyüdüm. O yüzden çok mutluyum. Orada bir turnuva oynayacağımız için. Yani söylenecek de pek bir şey yok. Şarkılar geliyor. Ben onlarla bırakayım sizi.
Kendimize baskı yapmadan, strese girmeden, tabii zor maç olacağını biliyorduk. Mutluyuz. Üçüncü kez. <laughs> Üçüncü kez şimdi Avrupa Şampiyonası'na katılacağım. İkisi olmadı. İnşallah üçüncüsü en iyisi olur diye umuyorum. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Tüm ekibimizi, staff, teknik ekibini, hepsinin emeğine sağlık. Konya halkına çok teşekkür ediyoruz. Burası her zaman bize her zaman iyi geliyor. Hep tarih yazmış oluyoruz. Güzel bir an oldu bizim için. İnşallah Almanya'da da bu duyguyu böyle devam yaşatırız. Eminim ki sizler de tahmin edebilirsiniz. Orası bizim ikinci ülkemiz diye söyleyebilirim. Ev sahibi olacağız. Biz ya da şöyle söyleyeyim, bizim gurbetçiler orada bizi bekliyor dört gözle. Ama turnuvaya gittiğimizde en iyi şekilde kendimizi temsil etmek istiyoruz. Ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz. Hocamıza teşekkür ediyorum. Bu bir hafta içerisinde çok iyi çalıştık. Çok sık çalıştık. Az süre içerisinde. Eminim ki bu ilerleyen zamanda daha da iyi olacağımızı düşünüyorum.
Hakan, kulüp takımlarında teknik direktör değişiklikleri kısa sürede etki edebilir.
Mesela
Ama milli takımlarda bunun kısa sürede etki etmesine çok şahit olmamıştık. Sen nasıl ifade ediyorsun? Daha önceki dönemde çok tecrübelisin. Şimdiki dönemdeki değişikliği de gördün. Biz dışarıdan fark edebiliyoruz. Değişiklik var. İçeride bu değişikliğin tanımı nasıl?
şimdi şöyle, tecrübeli olduğum için, bildiğim için bunu her zaman dile getirdim. Hocamız zaten tecrübeli bir hoca. Onunla beraber Milan'da çalıştım. Nasıl bir insan olduğunu biliyorum, nasıl çalıştığını biliyorum. Ona geçmeden önce yine de Kuntz hocamıza da teşekkür ederim. Yine de elinden geleni yapmaya çalıştı. Ama biz yolumuza Montella hocamızla devam edeceğiz. Eminim ki daha iyi olacağız.